Uzun zaman ardından iş için İstanbul'dan uzaklaşıyor olmak gerçekten de güzelmiş. İşte biz, Motor1 Türkiye olarak tam da bunu yaptık ve iki rallinin birden koşulduğu Bodrum'a gitmek için kolları sıvadık. Erken ulaştığımız Muğla'da ilk olarak katılımcıların araçlarını inceledik. Ralli yoğunluğundan uzak bir şekilde duran otomobilleri incelemek gerçekten de zevkli. Birçoğundan çıkacak o güzel egzoz sesini duyamamamıza rağmen, 19 Haziran Cumartesi günü Happy Mitch Sea Garden Resort Bodrum'dan başlayan 2021 ICRYPEX Bahar Rallisi'nde Kızılağaç, Mumcular, Fesleğen, Pınarköy rotasını takip ederek Gökova Körfezi'ne ulaşan ekipler, Ören Marina'daki molanın ardından Türkevleri, Çökertme, Kızılağaç'tan geçerek Yalı Mahallesi'nde yarışı tamamladılar. Sezonun ilk yarışını Hasan Tunç-Kaan Şakar ekibi kazanırken, ikinciliği Harun Ümit Yaşar Dilek Yaşar ve üçüncülüğü de Selim Bacıoğlu Handan Bacıoğlu ekibi elde etti. İkinci yarış olan ICRYPEX Batı Anadolu Rallisi ise 20 Haziran Pazar sabahı yine Yalı Mahallesi'nden başlayarak Happy Max Sea Garden Hotel'den başlayarak Çamlık, Bodrum, Bitez, Ortakent, Gürüce, Dereköy, Kadıkalesi, Turgut Reis rotasının ardından Akyarlar'da sona erdi. Sezonun ikincisi yarışını da Hasan Tunç-Kaan Şakar ekibi kazanırken, ikinciliği Mehmet Hüzmen Gökhan Onur ve üçüncülüğü de Şenol Evren Gezin Evren ekibi elde etti. Türkiye Otomobil Sporları Federasyonu TOSFED himayesinde 2021 Demir Berberoğlu sezonu kapsamında düzenlenen organizasyon, pazar akşamı Radisson Collection Hotel'de gerçekleştirilen ödül töreni ile sona erdi. TOSFED Başkanı Eren Üçler Toprağı yarışın ardından yaptığı açıklamada, sezon açılışını Nisan ayında Bodrum'da yaptıktan sonra, Klasik Otomobil Kulübü tarafından düzenlenen ralliye yine Bodrum'un ev sahipliği yapmasından ve Bodrum'un otomobil sporlarına verdiği destekten duydukları memnuniyeti dile getirdi. Genel klasmanda ilk 3 dereceyi paylaşan ekipler, Günay İnan tarafından tasarlanan, sağlık çalışanlarından ilham alan kalp figürlü özel kupaların sahibi oldular. Ödül töreninde genel klasman ve kategori kupalarının haricinde, Radisson Collection, Happy Max Sea Garden Resort ve ICRYPEX'in verdiği ödüller de sahiplerini buldu. Babalar ve çocuklarından oluşan ekipler ise, Babalar Günü'nü ödül töreninde kutlama şansı buldular. Sezonun ve pandemi kapanmaları sonrasının ilk organizasyonu hem yorucu hem de eğlenceli geçti. Bu macera sırasında gördüklerimizi size aktarmaya çalıştık. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki ralliye kadar hepinize iyi sürüşler.